Hiç unutmam, kışın ortasındaydı. Beyoğlu'nda balık pazarına gitmiştim. Orada bir manav, halen var mı yok bilmiyorum, bir manav, hani meyve satan, meyve sergileyen bir adamın sergisinin manav dükkanının önünde türlü türlü meyvelerin kışın ortasında sergilediği yerde kalabalık bir turist grubu gördüm. Hem de öyle sefil, perişan kılıklı turistlerden değil. Hepsinde fotoğraf makinesi var, kamera var, üstleri başları temiz, görkemli, zengin bir turist kafilesi. Öyle bitli pireli turistlerden değil. Dikkatimi çekti, yaklaştım. Hepsi kamerayla o manavın önündeki meyvelerin, tablaların, meyvelerin tamamen çekimini yapıyorlar. Kimi resim çekiyor, kimi kameraya alıyor. Yaklaştım, İngilizce dedim ki, niçin bunların fotoğrafını çekiyorsunuz, ne var bunlarda? Kavun, karpuz, elma, armut, şu bu, portakal, mandalina. Ne var bunların resmini çekiyorsunuz deyince adam bu suale dikkatle eğildi ve kasıtlı sorulduğunu, manalı sorulduğunu anladı ve dedi ki, yine İngilizce, bakın dedi, ben dedi gezmediğim, dolaşmadığım ülke bırakmadım. Kışın ortasında dört mevsimin meyvelerinin tamamını bir arada gördüğüm tek ülke burasıdır dedi. Hepsi burada. Nasıl çekmeyeyim ben bunun fotoğrafını dedi. Böyle bir ülkedeyiz. Ama bakın vallahi mutlu değiliz. Canımızdan emin değiliz. Malımızdan emin değiliz. Irzımızdan emin değiliz. Çocuklarımızın eğitiminden emin değiliz. Öyle mi değil mi? Niye bir Japonya kadar kalkınamadık? Niye bir Kore gibi olamadık? Niye bir Almanya gibi olamadık? Benim zoruma gidiyor. Benim kanıma dokunuyor. Bakın gazetelere, bakın basın yayın organlarına, hiç kalkınmadan, yükselmeden, teknolojiden, yeraltı kaynaklarımızdan bahsetmiyor. Her gün fitne, her gün fesat. Oradan fitneyi o veriyor, o alıyor, o atıyor, o tutuyor. O ona saldırıyor, o onu kötülüyor, o ona yalan söylüyor, o ona hücum ediyor. Vallahi bıktık basından, billahi bıkıp usandık bu matbuattan, bıktık usandık bu gidişten, bıktık usandık bu sistemden. Utanıyorum, Müslümanlığımdan utanıyorum, Türklüğümden utanıyorum, ecdadımdan utanıyorum, Fatih Sultan'dan utanıyorum. Niye kalkınamıyoruz? Niye birbirimizle savaşıyoruz? Niye siyaset adamlarımız bu kadar kötü? Niye milletvekillerimiz bu kadar kötü? Niçin böyle oluyor? Vatandaş nerede? Niye soru sormuyorsunuz? Niye sessiz kalıyorsunuz? Niye parlamentoyu sallamıyorsunuz?
Yaşamaya hakkımız yok mu? Bir Koreli kadar, bir Japon kadar, bir Malezyalı kadar yaşamaya hakkımız yok mu? Niye sessiz kalıyorsunuz? Niye milletvekillerinin yakasında tutup anasını ağlatmıyorsunuz? Kardeşler, vallahi utanıyorum, hocalığımdan utanıyorum, Müslümanlığımdan utanıyorum. Hani insan hakları, hani inanç hakları, hani özgürlük hakları? Allah cümlemizi ikaz eylesin, ezan okunu uzatmayacağım. Ve bu konuları işleyeceğiz. Bu konuları işlemeye devam edeceğiz. Çünkü ta ki insani değerleri ortaya koyuncaya kadar devam edeceğiz.